Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Balıklarımız yerlerine alıştı ve kurlaşmaya bile başladılar. Kilifişler bildiğiniz çiftleşiyor şu anda. Erkek dişiyi sıkıştırıp yumurta döktürüyor. İşte bu balıkları sevmemdeki amaç da bu. Şu harika görsel gerçekten şahane. Erkek dişinin peşinden ayrılmıyor. Yeşilliklerin içine de çok güzel bir atmosfer oldu gerçekten. Evet, bunlardaki durum böyle. Biraz diğer balıklarımıza da bakalım. Hoppa. Şu anda yumurta döküyorlar. Ama nerelere gidiyor yumurtalar? Amaç üretim değil, sadece görsellik. Ama onlar bunu dinlemiyor tabii ki. Bir yandan üremeye başladılar bile. Gelir gelmez. Maşallah diyelim. Şimdi iki erkek birbirine güç gösterisi yapmaya başladı. Şu anda muazzam bir görsel ortaya çıkıyor. Vallahi güzel denk geldi hepsi şu anda. Bu arada dün bahsettiğim gibi bütün poşetler düzgünce açıldı. Lastikler burada birikti. Poşetleri tekrardan kullanabileceğiz. Geri dönüşüm, doğaya saygı, sosyal mesajı da verdik. Şöyle baştan başlayalım. Pirinç balıklarından. Neydi bunlar? Elimize kağıdı almadık. Öyle video çekmeye başladık. Ah, ismi çok zor ki. Bir dakika, bu değil. Kafa gitti şu anda. Ha. Mellis. Mellis. Şu arkadaş. Melisler. Bunlar gerçekten Tahsin abinin orada görmüştüm. Şey yaparken, kuru yaparken çok ciddi anlamda renkleniyorlar. Üst yüzgeçlerini falan açıyorlar. Şu erkek sol camda olan. Şunlar dişileri. Dişiler tabii ki daha renksiz.
Artık ilerleyen günlerde kur yaparken falan videolarda gösteririm ben size. Bu da bir erkek. 3 dişi 3 erkek var zaten. Sonra arkamıza dönüyoruz. Bu arkadaşlar burayı yazmayı unutmuşum ben de. Madagaskar gökkuşağı diye geçiyor. Tabii ki Latince bir adı var. O da videonun altındaki açıklama bölümünde. Bunlar bayağı renklerini göstermeye başladılar. Bu kuyrukları sarısı, siyahı, kırmızısı hoş bir tür gerçekten. 3 çifti de buraya koydum. Sadece bir tür Corydoras var. Rahat rahat takılsınlar hepsi birlikte. Farklı bir vücut yapısı var. Değişik bir balık. Hoş gerçekten. Burayı gösterdik. Burada kilifişler zaten çok aktifler. Şeyi göstermedim ben buradaki. Naked Rasboro'lar. Onlar da iki çift var. Ha, zaten genelde şu bitkinin etrafına takılıyorlar. Yer belirlediler kendilerini oraya. Ama daha tam renklerini göstermiyorum. Dişisi de orada, erkeği de orada. Çok harika bir tür balık olacak. İlerleyen artık tetra bloklarında onları gösteririm. Bunlar şahane. Hemen renklerini aldılar. Aspidoras. Aspidoras aynen. Special C125 Super Red diye geçiyor. Ve aynı zamanda albino bunlar. Böyle yakından fark edince, görünce gördüm. Vücut yapıları, göz yapıları, ağız yapıları çok daha farklı Corydoras'lardan. Sanki biraz cüce familya gibi de, cüce de değil ama zaten bunlar Corydoras diye geçmiyor. Aspidoras diye geçiyor. Daha uzun bir vücut yapısı var. Daha hoşlar. Bizim Red Lizard'larla birlikte gayet güzel oldular bu akvaryumda. Kırmızı kırmızı. Şurada da Red Lizard'ımız var. Hemen bir alt akvaryuma geçiyoruz. Renklerine çok güzel aldılar. Boesemon. Melanotaenia Boesemon. Super Red diye geçiyor. Hemen dişlere bakın, şu renksizler sola dönükler, şu anda bize doğru dönükler dişiler. Çapraz duranlar erkekler. Şu da bir erkek. Bu da vücudundaki kırmızılığı ortaya çıkardı. 3 çifte bakın yan yana. Şunlar da bıçak balığı. Gene bir pirinç balığı familyasından. Şu arkadaş.
Giangi. Bunlar da kur yaparken ciddi siyahlaşıyorlarmış. Tahsin abi birkaç göstermişti bana. Büyük bir pirinç balığı. Bunların en büyük özelliği de şeyleri, yumurtalarını anüs bölgelerine taşımaları. Bakalım onlara şahit oldukça videolarda gösteririm zaten. Sonracığıma burada güzel bir koridorasımız var. Neydi bu? Gossei. Çok özel türlerden. Desenleri falan gerçekten şahane. Biraz daha yerlerine alıştıktan sonra bu kuyruk uçları falan biraz daha sarımtırak oluyor. Bunlar da harika bir tür. Gene pirinç balıklarından. Bu arkadaşlar da şu. İsmi çok havalı ya. Oryzias Wolasi. Renkleri de şahane. Kırmızılıkları gerçekten hoş. Bunları da şöyle güzelce göstereyim sizlere. Kardinal tetralarla birlikte yaşayacaklar. Güzel bir uyum oldu bence renk tonlarında. Bu arkadaşlar da böyle. Sonracığıma burada gene yeni arkadaşlar var. O güzel mavi renklerini aldılar zaten hemen. Bunlar neydi? Melanotaenia Lakustris. Mavi mavi güzel görünüyorlar. Hemen üstlerindeki ise yine yarım ebik familyasından. Ondan da ismi kolay aslında da bulmaya çalışıyorum. Lemba. Lemba diye geçiyorlar. Şimdi bunlar diğer yarım ibikler gibi canlı doğuran mı tam olarak bilmiyorum. Onu Tahsin abiden öğreneceğim. Biraz sonra dışarıda göstereceklerim direkt canlı doğuran bir tür. Ama bunda daha büyük bir familya. Daha enteresan bir görüntüsü var. Öyle sakin sakin duruyorlar. Bu da gene özel tür koridoraslarla ve İsmanilerle birlikteler. Özel bir tank oldu burası da. Başka buralara bir şeyler koymadık. Dışarıda var. İşte bu dediklerim canlı doğuran direkt yarım ibikler.
Zamanında yavru da almıştık bunlardan ama gerçekten üretmesi çok zahmetli. Çünkü kendileri çok vahşi bir tür. Yavrularını falan her şeye götürüyorlar zaten. Onlar da diğerleri. Bunlar aşağıda durmayı tercih ediyor. Diğerleri yukarıda durmayı tercih ediyor. Belki biraz şeydir, baskınlıkla alakalı da bir durum olabilir. Burada da güzeller var. Greek. Clear Water Creek. Şu dişisi. Bunlar pek alışamadı daha. Biraz ürkek olarak geride duruyorlar. Bu arkadaşlar da büyüyünce. Belki de bu akvaryuma bile atabilirim yani. Çünkü buradakiler çok keyifli. Oradakiler biraz ürkek kaldı. Biraz gözlemleyeceğim. 2-3 gün içinde toparlayamazlarsa buraya atacağım onları diğerlerinin yanına. Birlikte büyüyüp gitsinler. Sonracığıma ne geldi? O kadar çok şey geldi ki. Tut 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 tut. Ha, şeylerimiz var. Tavşan salyangozlar. Bunlar gayet güzel alıştılar yerlerine. Camlara mamlara tırmanıyorlar. Kocaman kabuklarını hiç üşenmeden camlara yapıştırıp tırmanıyorlar. Şöyle yerde olan kimse var mı? Hiç kimse yok. Dün çok güzel çekmiştik de. Bugün hep camlardalar. Kocaman kabuğunu camda çekiyor yukarıya doğru. Super Red tüllerimiz neredeler? Şurada bir tanesi var. Şu camlarda varlar. Onlar da burada büyüyüp gidecekler. Bir tanesi şuraya yapışmış. Ve son olarak transgenetikler şahane oldu. Şu akvaryuma bakar mısınız? Yani <laughs> şey yapmaya doyulmaz bu yani. İzlemeye doyulmaz bu akvaryum. Gerçekten görseli şahane. Evet, balıklarımızın son durumları da bu şekilde. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.